Merhaba sevgili arkadaşlar, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bu ünitemizde sizlerle dokuz yüz doksan dokuza kadar olan sayıların okunmasını ve yazılmasını öğreneceğiz. Tek sayılar ve çift sayıları öğreneceğiz çocuklar. Arkadaşlar, arka planda sizce doksan dokuzdan daha mı fazla kuş vardır? Evet. Bence de doksan dokuzdan daha fazla kuş vardır. Şimdi gelin dersimize geçmeden önce bir ön alıştırma yapalım. Burada ardışık şekilde sıralanan bazı rakamlar var. Sayılar var. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. Alttakine bakalım. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, evet, seksen, çok güzel, doksan. Burada sayıyı görüyoruz ve beş onluk yazmış değil mi? Bakalım acaba neye göre yazmış? Benzetirsem yedi onluk, dört onluk. Bir de çocuklar bize bazı sorularda sayının okunma şeklini verir ve biz bunu harf sayılara dönüştürürüz. dört birler basamağında ve beş onlar basamağında diyor. Şimdi biz sayıları yazarken birler, onlar, yüzler şeklinde gidecek şekilde yazarız. O zaman birler basamağını en sağ, onlar basamağında onun sonunu yazarız. Ve bu şekilde çocuklar sayımız kaçmış? elli dört. Şimdi ben bunları yazdım ya çocuklar. Gelin hep birlikte birler basamağındaki sayılar nasıl yazılır? Onlar basamağındaki sayılar nasıl yazılır? Onları öğrenelim. Daha sonra dönelim buraya. Sizler de buradaki kalan örnekleri siz tamamlayın. Evet, dersimize geçiyoruz çocuklar. Şimdi yüz kavramı ve yüzler, yüzer yüzer sayı yazma. Şimdi burada bakalım. Bir tane yüzlük şekilde nitelendirdiği bir yüz ve bir yüzler çocuklar on tane ondan oluşur. Onluktan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane onlukta çocuklar yüz tane birlikten oluşurmuş. Her bir tabak bir yüzden oluşuyor. Şimdi burada yukarıda yaptığımız öğreniyorum kısmına göre gelin örnekleri hep birlikte çözelim. Önce şu örneği nasıl yapmış onu bir bakalım çocuklar.
Kalemimizi açtık. Şimdi yazarken önce bizim yüzlük bloklarımız kaç tane? bir, iki. iki tane yüzlük yazdık. Çocuklar, iki yüzlük yirmi tane onluktan iki yüz tane de birlikten oluşuyor. Buraya sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir daha sayalım istiyorsanız çocuklar tekrardan. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane yüzlük. O zaman kaç tane onluk olur? Evet, elli tane onluk, beş yüz tane birlik değil mi? Şimdi burayı sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, bitmedi. altı, yedi, sekiz. Kaç tane yüzlük diyeceğiz? sekiz tane yüzlük. O zaman kaç tane onluk olur çocuklar? seksen tane onluk, sekiz yüz tane de birlik var değil mi? Şimdi üç yüzlükte kaç birlik var, nasıl bulduğumuzu gelin örnekte anlatalım çocuklar. Şimdi şuradaki örneğe bakalım. dört tane yüzlük var. bir, iki, üç, dört değil mi? dört yüzlük, kırk onluk, kaç tane birlik var? dört yüz tane birlik. O zaman biz dört tane yüzlükte dört yüz birlik olduğunu çocuklar bu şekilde yapabiliriz. Sizler de şu örnekleri beşinci ve altıncı örneği kendiniz yapın. Arkadaşlarınıza gösterebilirsiniz. En sonunda bakalım çocuklar. Doğru yapıp yapmadığınızı öğretmeninizle birlikte kontrol edebilirsiniz. Şimdi sayıyı tamamlayalım. dört yüz tane birlik. Aslında yukarıda örneği var değil mi çocuklar? dört yüz tane birlik kaç tane onluktu? kırk tane onluk. Kaç tane yüzlük olur o zaman? dört tane de yüzlük. Öyle değil mi? Şimdi bu sefer de çocuklar onluğu vermiş, bizden birlik ve yüzlükleri istiyor. yetmiş onluk varsa kaç tane birlik vardır? Çünkü neydi? Bir onlukta on tane birlik vardı. yetmiş onlukta o zaman çocuklar yedi yüz tane birlik vardır. yetmiş onlukta da yedi tane yüzlük vardır. Şimdi sizler de evinizde ailenizle birlikte yüzden dokuz yüze kadar yüzer yüzer saymasını ve yazmasını isteyin. Sizler de çocuklar yani evinizde yüzden dokuz yüze kadar yüzer yüzer saymayı bir deneyin çocuklar. Ben ipucu vereyim mi? yüz, iki yüz, evet bu kadar yeterli değil mi? Tamam, bundan sonrasının dokuz yüze kadar olan kısmını da çocuklar siz evinizde yapın.
Şimdi gelelim yüzden dokuz yüze kadar olan sayıların yazılışını modelde görüp nasıl yazacağız ona bakalım çocuklar. Şimdi burada kaç tane yüzlük yazmış? bir, iki, üç. Kaç tane onluk var? Şöyle yakından bakacak olursak çocuklar. Burada aslında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane çocuklar bir, on tane küçük kutucuklar üst üste yığılmış. Kaç tane böyle var? iki tane. O zaman iki. Kaç tane birlik var? bir, iki, üç, dört, beş. beş yazmış. Modelde beş birlik, iki onluk, üç tane de yüzlük vardır. Bunlar üç yüz yirmi beş sayısını ifade eder diyor çocuklar. Gelin bunları birlikte yapalım. Şimdi bizden çizmemizi istiyor. Gelin çizelim. Ta eminim siz daha güzel çizeceksiniz. Şimdi kaç tane birlik vardı? Bir tane. Bir tane kutucuk şuraya çizdim. Şimdi kaç tane onlar basamağında rakam kaç? iki. O zaman buraya ben şöyle uzun çubuktan iki tane çiziyorum. dört tane de yüzlüğü temsil eden plakamız vardı çocuklar. Birler basamağı bir, onlar basamağı iki, yüzler basamağı dört yazmış. Şimdi buraya bakalım. Bize verdiği örnekte ne diyor? Kaç tane kutucuk var? bir. Peki onlar basamağında bir şey var mı çocuklar? Evet. Hiçbir şey yok değil mi? Doğru. O zaman ne yazacağız buraya? Hiçbir şey yoksa sıfır. Yüzler basamağında kaç tane var? bir, iki, üç. O zaman yüzler basamağında üç yazdım. Sayımı tamamlıyorum. üç yüz bir. Sizler de çocuklar bu modeli kendiniz modeldeki kutuları sayarak yapmaya çalışın. bir, iki, üç, dört. Bu şekilde sayarak çocuklar kaç tane birlik var? dört tane. Burada dikkat etmeniz gereken çocuklar içerilerini saymayacaksınız. Kaç tane onluğu temsil eden kutucuk var? Bir tane. Kaç tane yüzlüğü temsil eden şu büyük plakalardan var çocuklar? bir, iki, üç, dört, beş. Bu şekilde.
Basamak değerini tablosunu dolduruyorum. Daha sonra modeli gösteren sayıya yazıyorum çocuklar. Şimdi bir, iki, üç, dört. Bak saydım, buraya yazdım. Burada bir şey görüyor muyum? Görmüyorum değil mi? Görmüyorsam kaç yazacaktım? sıfır. Peki burada bir şey görüyor muyum? Evet. Yok değil mi çocuklar? O zaman ne yazacağız? Tabii ki de sıfır. Sayıyı şurada oluşturduğum sayıyı buraya yazalım. dört yüz. Bunu siz kendiniz yapabilir misiniz çocuklar? Evet, bence, bence de yapabilirsiniz. Bunu size ödev olarak veriyorum. Şimdi bir tane problemimiz var. Bizim Cumane diye bir arkadaşımız var çocuklar. Cumane yandaki formu gösteren sayı beş yüz ikidir demiş. Cumane'nin yanlışını buluyorum ve düzeltiyorum. Bakalım Cumane nasıl bir yanlış yapmış? Şimdi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Kaç tane yüzlük var? beş tane yüzlük. Kaç tane onluk var? bir, iki. Peki birlikte hiç var mı çocuklar? Birler basamağını temsil eden birlikte hiç kutucuk var mı? Yok değil mi? Yoksa ne yazıyorduk? sıfır mı? Evet çocuklar, sıfır. Şimdi bizim bulduğumuz sayıyı yan yana getirdiğimiz zaman kaç? beş yüz yirmi. Peki Cumane nerede hata yapmış? beş yüz iki yazmış. O zaman Cumane çocuklar birler ve onluk dediğimiz, birlik ve onluk dediğimiz yerlerin yerlerini karıştırmış değil mi? Evet, Cumane'nin yanlışını da bu şekilde bulmuş olduk. Şimdi sizler de sekiz yüz yetmiş bir sayısını birler, onlar ve yüzler sayılarını temsil edecek şekilde çizebilirsiniz çocuklar evinizde. Şimdi üçüncü dersimize geldik. Burada çocuklar artık üçüncü dersimizde basamak değerlerini bulmayı öğreneceğiz. Basamak değeri nedir? Sayıdaki rakamın yeri o sayının basamak değerini belirler. Örneğin bu birler basamağının değerini belirler. Burası onlar basamağının değerini belirler. Bu da yüzler basamağının değerini belirler çocuklar. Rakamları kullanarak bir sayı yazdığımda o sayıdaki her bir rakamın basamak değerini belirlemiş oluyorum. Örneğin dört yüz kırk dört sayısının çözümleme şekli aşağıdaki gibi yazabilirim. Çocuklar biz matematik derslerinde basamak değerlerini çözümlerken şu şekilde birler basamağını temsil eden dört, onlar basamağını temsil eden kırk, yüzler basamağını temsil eden dört yüz ve bu şekilde yazarız çocuklar. Gelin şuradaki örnekleri birlikte yapmayı deneyelim mi?
Önce kendi yaptığı örneği bir bakalım. altı yüz on dokuz. Şimdi birler basamağında ne var çocuklar? dokuz. Onlar basamağında bir tane on, yani onluk. Yüzler basamağında altı tane yüz, yani altı yüz. Şuna bakalım. Birler basamağında kaç tane birlik var çocuklar? sıfır. Onlar basamağında kaç tane onluk var? beş. elli. Yüzler basamağında kaç tane yüzlük var? Bir tane yüz. Bu şekilde o zaman ben bu sayının çocuklar yüz elli sayısının çözümleme şeklini bu şekilde yazıyorum. Onlar basamağı, şimdi gelelim. Onlar basamağında bulunan rakamın basamak değerini istiyor bizden. O zaman çocuklar biz ilk olarak bu tarz sorularda onlar basamağı neresi onu bulmamız lazım. En sağdan saymaya başlayalım. Birler basamağı, onlar basamağı ve yüzler basamağı. Onlar basamağı ne çocuklar? Sağdan ikinci yer. O zaman onlar basamağının basamak değerini yazarken bir tane onluk. On. Buna gelelim. Beraber söyleyelim burayı çocuklar. Siz de benimle birlikte tekrarlayabilirsiniz. Birler, onlar ve yüzler basamağı. O zaman onlar basamağın değerini bulalım. sıfır. Burayı çocuklar üç yüz yetmiş dört ve üç yüz kırk yedi sayılar arasındaki fark nedir? Bunu önce bu farkı bulmamız için nasıl bir işlem yapmamız lazım? Önce bunu çocuklar çözümlememiz lazım bu iki sayıyı da, değil mi? Yazalım mı? Siz de benimle birlikte yazabilirsiniz defterlerinize. Şuraya yazsak olur. üç yüz yetmiş dört. Şimdi üç tane yüzlük, yedi tane onluk ve dört tane birlik. Öbür sayımız neydi? üç yüz kırk yedi. üç tane yüzlük, pardon, dört tane onluk ve yedi tane birlik. Şimdi iki tane sayının çözümlemelerine bakalım. üç yüzlükler aynı mı çocuklar? Evet, ikisinde de üç tane yüzlük var. Farklı olan ne? Onlar ve birler basamağında bulunan onluklar ve birlikler. Evet, demek ki çocuklar üç yüz yetmiş dört ve üç yüz kırk yedi sayılar arasında onluklar ve birlikler olmak üzere farklılıklar varmış, değil mi?
Şuradaki örneklere bakalım mı? Bizden bazı sayılar vermiş. Bu sayıları çözümlemerek, çözümleyerek yazmamızı istiyor. Hemen ben kalemimi açıyorum. Sizin elinizde kalemler var tabii ki. İsterseniz çocuklar en sağdan başlayalım. Sayımız bu. En sağdaki birlik dediğimiz kısımda birler basamağında ne var? üç. Şimdi bu sayının değerini bulmak istersek onlar basamağında, yani onlukta kaç tane onluk var deriz? Değeri o zaman bu. Yüzler basamağına geldiğimiz zaman dokuz tane yüzlük. O zaman ne oldu çocuklar? dokuz yüz yetmiş üç. Sayının çözümleme şeklini bu şekilde çocuklar. Altıncı örneğimize gelelim. Şimdi üç basamaklı bir sayımız var. Birler, onlar, yüzler. Birler basamağında yedi, onlar basamağında sekiz tane onluk, yüzler basamağında da bir tane yüzlük, yani yüz. yüz seksen yedi sayımızı verdi, öyle değil mi? Evet, buna bakalım. Şimdi birler basamağını artık beraber tekrarlayalım. Birler basamağı sıfır, onlar basamağı otuz. Evet, çok güzel. Siz de şimdi yüzler basamağını siz tahmin edin. iki yüz. Çok doğru çocuklar. Tebrik ediyorum sizi. Ve son örneği de çocuklar kendiniz yapabilirsiniz. Bir diğer örneğimiz. Bu sefer bizden çocuklar ne istiyor? Aşağıda verilen sayıların yüzler basamağında olan rakamın basamak değerini. Biraz önce hatırlarsanız örneğimizde onlar basamağındaki değerini bulmuştuk. Şimdi bizden de yüzler basamağındakini istiyor. Evet. Şimdi neydi çocuklar? Birler, birlik dediğimiz yer, onluk, onlar basamağı ve yüzlük. O zaman bizden yüzler basamağındaki değeri burası. dört tane yüz, yani dört yüz. Buna bakalım. altı, dokuz, sekiz. Birler, onlar ve yüzler. Yüzler basamağındaki rakamın basamak değeri sekiz yüz.
Buraya bakalım çocuklar. Siz söyleyin bunu da. Evet, birler. Evet, onlar ve yüzler basamağı değil mi? O zaman yüzler basamağındaki sayımız bir olduğu için yüz yazdık. Bunu hemen hemen kim söylemek ister? Evet, duy Evet çocuklar, dokuz yüz dediğinizi duydum. Hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi bizden serbest bir problem istemiş. Yüzler basamağında sekiz olan bir sayı yazıyorum. Hepiniz bunu deftere yazabilir mi? Yüzler basamağında sekiz olan bir sayı. Evet. Şimdi birler, onlar ve yüzler. Yüzler basamağı burası çocuklar. sekiz olan bir sayı demiş. Buraya istediğinizi yazabilirsiniz. Ben çocuklar, benim ilkokuldaki numaram bu olduğu için ve bana bunu hatırlattığı için çocuklar sekiz yüz kırk altı yazdım. Sizler de birler basamağı sekiz olmak şartı ile istediğiniz sayıyı yazabilirsiniz. Evinizde çocuklar dokuz yüz doksan dokuz sayısındaki her bir rakamın basamak değerini çocuğunuzdan söylemesini isteyiniz demiş. Yani sizler çocuklar evinizde dokuz yüz doksan dokuz sayısının her bir basamak değerini evinizde yaşadığınız kişilere söyleyebilirsiniz. Evet çocuklar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.